Arkadaşlar bugünkü videomuzda Karagözlü Hacivat'ın yapımını anlatacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size Karagöz'ün evimizde de yapabileceğimiz şekilde basit bir şekilde anlatacağız. Biz bunların şu şekilde çıktısını aldık. Karagöz'ün şey, hacivatımız, ondan sonra evimiz, ondan sonra ve Karagöz'ümüz. Şöyle. Ben bir kısmını kestim. Şimdi evet irem öykü başlayalım. Ben şuradan şöyle başladım kesmeye. Evet. irem öykü, sen de şu evimizin e, şeyiyle başla. Başka makasımız var mıydı? Yok. Olsun, ben bitireyim, ondan, ondan sonra sen yaparsın. Şöyle başlıyoruz.
Bir tane daha makasımız vardı içeride, ben onu getirmişim.
Tamam.
Ben kesmeye başladım bile abla. Tamam ablacığım.
Evet arkadaşlar, bununla ilgili de güzel bir şekilde videomuz olacak. Bunun kamera arkasını çekiyoruz şu anda. Siz belki bunu videonun sonunda izlersiniz. Belki ayrı bir video yaparız değil mi irem Öykü?
Evet.
Devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle şu şekilde devam ediyoruz kesmeye.
Abla şöyle kısmında şey yapayım mı?
Onun için onu ben keserim. Ben şey yaparım irem Öykü.
Arkadaşlar bu arada benim kardeşim de ayrıca küçük bir çıktısını almıştık. Kardeşim de kesmeye çalışıyor.
Evet. Ona da aslında e, böyle aktiviteler arkadaşlar. E, görüyorsunuz makasımız özel makas. Eline zarar da vermiyor. Elini kesmeye ihtimali de yok. Çocuklar için güvenli. Bu çocuklar için bazı şeyleri kesmek el becerilerimizi de geliştiriyor. Bunu normalde İrem Öykü'ye vermemiz lazım. Şimdi ben şu zor yerlerini keseceğim.
Aferin keseyim.
Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Şöyle.
Al ablacığım sen.
Hacivatımız. Şu da karagözümüz. Evet.
Kılıcı otuz.
Ve şimdi yapıştırma sa- safhasına geçiyoruz.
Çizince alalım.
Şimdi bunları, evet, şimdi e, arkadaşlar e, Durunisa hanımefendi, sizi sağ tarafa alalım.
Ablacığım buraya gel.
Daha daha güzel gözüküyorsunuz orada.
Çok güzel gözüküyorsun. Hadi abla.
Şimdi tamam, neyse neyse. Şimdi tamam, tamam. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle tersini çeviriyoruz. Dondurma kaşıklarımızı alıyoruz. Şöyle. Tamam.
Tamam öyle dur. Tamam öyle dur. Tamam.
Ama tamam dur, burada gözüküyorsun. O zaman buraya git.
Tamam, buraya şöyle geçelim. Evet. Sen de oraya otur İrem Öykü. Evet.
Burada daha güzel gözüküyorsun ama neyse.
Şöyle olabilir.
Bence böyle daha mantıklı.
Hı hı.
Buradan şey yaparsak böyle olur. Böyle olur.
Şimdi yapalım, arkadaşlarımıza da gösterelim. Şimdi hatta şöyle hemen kameramızı şöyle aşağıya doğru koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bu şekilde bir e, düşündük. İki taraftan yapıştıracağız. Buradan da aynı şekilde. Evet, devam edelim. Şöyle.
Mu ki bu?
Tamam. Bunu da aynı şekilde şuradan şöyle.
Ben de yapabilir miyim ki bu işi? Yok.
Dur bir saniye. Şuradan şöyle yapalım. Buradan da böyle yapalım.
Hı. Tamam.
Şundan yapayım, daha kolay olur.
Şimdi şunu şu şekilde koyduk.
Şunu şuraya
Şunu da
Al ablacığım.
arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu e, biz belli bir süre ko-, e, kaldırmayacağız. E, bunlar kuruyacak. Ondan sonra da, e, şeye geçeceğiz.
Yoksa her yere yapışır.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar biz videomuzu kapatıyoruz. Bu şekilde. E, ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.